Ay anneciğim affedersin vallahi ben kızların ceyiz takımı olduğunu bilsem hayatta eller miyim? Tabii canım hiç eller miydi? Valla iyi ki ellemişsin Suzan ablacığım. Ben bunları zaten çeyizeye götürmem. Oğlum sen niye öteşe gidiyorsun? Çok kötü. Ay niye öyle diyorsunuz ki vallahi ben bayıldım yani. Nuriye annem çok zevkli kadınmış. Canım gelinim ya. Sen bunlara bakma. Bunlar böyle bilmezler. Zevksiz bunlar. Kuzu sen gerçekten beğendin mi bu tabakları? Hı hı. Sus, sus kız kepçik Ne ablası? Yenge desene yenge. şöyle balkonda küfür küfür de eziyor balkon kahvaltısını canım. <laughs> Ellerine sağlık. <laughs> Anneciğim afiyet olsun da vallahi benim ayağım malum o yüzden veysi şey etti. <gülüyor> <gülüyor> ay, ay. olmasaydınız keşke ya. Abiniz için ne güzel sabah kahvaltısında sabahlıkla gelmiş. Siz niye böyle giyiniyorsunuz? Yengenizden öyle güzelce ...ve örnek alıp bakayım. <laughs> Abla annem şeker çok mu kaçırdı ya? Şeker konusuna mı girdi? Yok yavrum yok. İsmet konusuna girdi. Hacer teyze çıkmış balkona. <laughs> <laughs> Akılları sıra beni kıskandıracaklar. <laughs> Hareketlerine bak. Canı bozma. Kızım iki gün duramaz o evde. Baba. Sus. Çok Ben diye tebaasını çekeceğim. <laughs> Öyle arkana baka baka gidersin işte. nazar mı çıktı ki? Şey, ben şimdi temizlerim, hiç merak etmeyin. Tamam oğlum, tamam. Sonra toplanış. Ay takım da bozuldu. Daha da hayatta kullanılmaz. Ha. Mala geleceğine neden canına gelsin. Cana gelsin. Cana geleceğine mala gelsin. Böyle gönlü bol insandır. Neyse ki. Şey, dükkanda temizlik var. Onun için nerede? Siz de ettikten sonra gidelim. Anneciğim dur, birlikte yeneriz. Ben burada kalırsam burada yiyeceğim. Yemeyin be, ben daha fazla yemeyeyim. Doydum zaten. Hadi, hadi siz de gelin. Afiyet <laughs> Af olsun, anneciğim. Ne yapıyorsun? <laughs> Ay Yapma öyle, gerek yok. Evet boş ver, ben zaten bunları tiyiz diye